Arkadaşlar merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıda yükseklikleri 17 metre ve 10 metre olan iki bina ve bu binaların arasında yüksekliği 2 metre olan bir elektrik direği verilmiştir. Elektrik direğinin üst noktasından binaların şöyle uç noktalarına eşit uzunlukta teller çekilmiş ve tellerin arasındaki açılar da 90 derece olmuştur. Bize bu tellerin uzunlukları toplamını soruyor arkadaşlar. Peki şimdi şöyle yapalım. Şu yere paralel bir şekilde bir doğru çekiyorum. Peki buralar o zaman 90 derece olacaktır. Şuraya alfa, şuraya beta dediğim takdirde alfa artı beta 90, o zaman burası alfa, burası da beta olacaktır. Peki o zaman yine karşı tarafta 2 olacak. Çünkü buralar birer dikdörtgen oluyor. Karşı taraf 17 ise burası 15. Karşı taraf 10 ise buraya kaldı 8. Evet, bu iki üçgen nedir arkadaşlar? Bu iki üçgen eş üçgenlerdir. O zaman alfanın karşısında 15 var. Alfanın karşısında 15 var. 8, 15, 17 üçgenini görmüş olacağız. Yine aynı şekilde şurası da 17, burası da 8 olacaktır. 17, 17 daha 34 doğru cevabımız olacaktır. Evet, ADE eşkenarmış, BAC 120'ymiş. Peki şurası o zaman 60 derece. Burası ne hocam? 60 derece. Hocam burası da 60 derece. BAC'nin tamamı 120 ise şurası alfa, şurası beta olsun. O zaman alfa artı beta kaçtır? 60 derece olur. O zaman iki tane iç açının toplamı bir dış açı ise şayet yani burası 60 ise demek şuradaki açımız ne olmalı arkadaşlar? Buradaki açımız beta olmalı. Aynı espri yan taraftaki üçgen için de geçerli. Ve burada karşımıza ne çıktı? Benzer üçgenler çıktı değil mi arkadaşlarım? Kim? AEC ile BAD. Herhangi bir üçgenden başlayalım. Önemli değil. Mesela ABD'den başlayalım. Beta'nın karşısında x var. Beta'nın karşısında 9 var. Alfa'nın karşısında 4 var. Alfa'nın karşısında x var. X kare 36. X de buradan 6 gelecektir. Evet, ABC ve ADE eşkenarmış. Arkadaşlar şurası 60. Yine aynı şekilde şurası 60. Peki ADE üçgenine bakıyorum. Burası 60. Burası 60. Peki şimdi şurası x, şurası y olsun. Şöyle şunu güzel yazayım. X artı y 60. Aynı şey kimin için geçerli? ADE için de geçerli. O zaman burası da x olacaktır. Peki ABC üçgeninin şöyle bir kenarına çift çizgi diyelim. ADE'nin bir kenarına da şöyle yuvarlak diyelim arkadaşlarım. Şöyle yuvarlak olacaktır.
Peki aynı şekilde şuralar da eşit. Aynı şekilde ABC'nin üçüncü kenarı da yine şunlara eşit. Peki. Bakın burada karşıma ne çıkıyor biliyor musunuz? Burada karşıma iki tane eş üçgen çıkıyor. Kim? ACE ile ABD üçgeni. Neden hocam? Çünkü her ikisinde de bakın ne var? Aradaki açısı neydi bunun? X'ti değil mi? Şu X'i güzel yazayım. X'ti. Aradaki açısı X, bir kenarı çift çizgi, bir kenarı yuvarlak. Aradaki açısı X, bir kenarı çift çizgi yuvarlak. Yani ABD ile AEC eş üçgenler, aynı üçgenler. O zaman bunların arkadaşlarım bu kenarları gören açılar da aynıdır. Çünkü eşse her şeyleri aynı olmalı. O zaman alfayı gören yuvarlak olduğuna göre burada alfayı gören yuvarlak 60 derecedir. O zaman doğru cevabımız 60 olacaktır. Hakan'la Ömer bir tahterevalli'de dengedeymiş. Peki Hakan diyor ki yere olan yüksekliği 20 olduğunda Ömer'in oturduğu yükseklik kaç olur diyor. Tamam, şöyle bir tahterevalli çizelim arkadaşlar. Şimdi Hakan yere biraz daha yakın olacak. Çünkü şıklardan anladığım kadarıyla Ömer biraz daha yukarıda kalmış. Gerçi fark etmiyor. Her türlü biz onu zaten buluruz. Yani şöyle, şu bizim tahterevallimizin şu anki konumu. Bu aradaki bizim destek çubuğumuz. Peki. Şurası da yerde arkadaşlar. Peki bu kaçtı? 0,5'ti değil mi? Bunlar zaten birbirine eşitti. Şöyle bu arkadaşın şöyle yere yüksekliğini şöyle biraz daha güzel çizeyim. Yere yüksekliği kaçtı? 20 santimetre. Onu da metreye çevirirsek şöyle 0,2 olur. Peki. Şöyle arkadaşlarım bir tane paralel çekiyorum yere doğru. Amacım üçgen oluşturmak. Tamamdır hocam. O zaman şu destek çubuğunun altta kalan parçası yine 0,2 olacaktır. Hocam 0,2 nereden geldi demeyin. 20 santimetreyi metreye çevirdim. O zaman yukarıya da 0,3 kaldı. Bakın burada ne var arkadaşlar? Burada 1'e 2 benzerlik oranı var değil mi? Çünkü bunlar nedir? Birbirine paraleldir değil mi? Şu çubuklar. O zaman burası da 0,6 olur. Burası da 0,2 idi zaten. O zaman Ömer'in Yüksekliği ne olur? 0,8 metre olur. Santimetreye çevirirsek de 80 santimetre olur. Ya da şunu da diyebilirdik. 0,3 ise 0,6, burada orta taban var değil mi? Aynı şeyler. İki farklı Türkiye haritası var arkadaşlar. 1 bölü 80 bin, diğeri de 1 bölü 30 bin. Payda büyüdükçe ölçü küçülmüş değil mi? Bunlar aynı haritalar olduğuna göre birbirinin küçültülmüş halleri, yani bunlar aslında benzer. O zaman şöyle yapayım. 1 bölü 80 bini önce bir 1 bölü 30 bine böleyim. Yani aradaki benzerlik oranını bulayım. Sıfırlar komple gitti. 3 bölü 8 bizim benzerlik oranımız. O zaman 3 bölü 8 eşittir diyorum. İzmir ile Sivas arası birinci konumda x olsun. İkinci konumda zaten 136'ymış. Değil mi? Yani birindeki görüntü atıyorum 3 kadarsa alttakinde 8 kadar olur. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 17, x de buradan 51 olacaktır arkadaşlarım. Devam ettik. Evet. EF paraleldir BC'ye, DE onu da mavi ile gösterelim. Bu da FC'ye paralelmiş. Peki ben şuraya A, şuraya B dediğim takdirde önce arkadaşlar şu kırmızı paralele odaklanacağız. Temel orantı yapabiliriz. Yani 8 artı x'in tamamının oranı A'nın A artı B oranı. Ya da hiç ona da gerek yoktu. Yan kenarlar için şunu söylemiştim. 8 artı x'in 6'ya oranı A'nın B'ye oranı eşittir. Konu anlatım videolarında bahsettim. Aynı şekilde şimdi mavi paraleli kullanırsam 8'in x oranı da A bölü B'dir. Bunlar aynı şeylerse bunları birbirine eşitleyelim o zaman. 8 bölü x. X kare artı 8x eşittir 48 ise hadi çarpanlarını ayıralım. Normalde gördük ama orası 4 değil mi? 12'ye 4 artı eksi x'e x. Evet, x 4 geliyor. Pozitif olanı alacağız. Cevap 4. Evet, şimdi %75 oranında küçültmüşüz. Şu mavi üçgeni ve yeşil üçgen elde etmişiz. Yani bu diyelim ki %100'lük bir üçgendi. %75 küçültüyorsan o zaman sen bunu %25 haline getirdin demektir. Yani 4'te 1'i. 12 ise şurası 3'tür. 16 ise burası 4'tür. Ve bize ne diyor şimdi? C ve A üssünü çakışacak şekilde A üssü, B üssü, C üssü üçgeninin A üssü, B üssü kenarını ne yapmışım? Şöyle yapıştırmışım. Tamam arkadaşlar, anladık soruyu biz.
Peki verilenleri şimdi yazalım. B üssü C üssü 4'tü. Şurası 4. Peki. Burası 3'tü arkadaşlarım. AB zaten 12. Bizden istenen neresi? C üssü ile A arasındaki uzaklık. Şunu uzatıyorum. Şöyle yere paralel bir şekilde. Evet. Buradan bir üçgen elde ediyorum arkadaşlarım. Peki BB üstüne kaç kaldı? CB'nin tamam 16 ise şurası 13 ise dikdörtgen olduğu için karşı tarafta 13. Peki burası da 12 arkadaşlarım. Şuraya da x diyelim. 13'ün karesi 169. 16'nın karesi 256. Değil mi? 256 eşittir x kareye. X kare buradan 425. X de buradan 85 çarpı 5 desek 5'i oraya versem 25 çarpı 17 5 kök 17. Doğru cevap C olacaktır. Evet. Şu aynı açılara alfa, alfa, alfa diyorum. Şuraya mesela x desem, şuraya y desem, şuraya da z desem. Bakın. İki iç açının toplamı bir dış açı. O zaman şurası ne hocam? Alfa artı x. İki iç açının toplamı bir dış açı. Şurası alfa artı z, alfa artı z. İki iç açı yine bir dış açıysa burası da alfa artı y. DEF üçgeni ile ABC üçgeni benzer değil mi? Her ikisinde de alfa artı y, alfa artı x, alfa artı z var. Başlayalım şimdi. AC'ye x diyelim. EF'ye y diyelim ve küçük üçgenden başlayalım. Alfa artı z 4'ü görmüş. Alfa artı z 10'u görmüş. Alfa artı x 8. Alfa artı x x. Tamam. X demeyelim şuna. Oradaki açıyla karışmasın. Buna M diyelim. Tamam, M olsun. Tamam. Alfa artı y y'yi gördü. Ona da n diyelim isterseniz. Çünkü aynı şeyleri yazmayalım. Peki alfa artı y neyi görmüş? Bu da 15'i. Tamam. Şu ikisini önce eşitlersek 60. N buradan 6 gelir. Sonra şu ikisini yapalım arkadaşlar. Buradan ne gelir? 80 bölü 4'ten M de 20 gelir. 26 olacak toplamları.
Şuraya alfa, alfa dedim. Burası beta, beta. İki iç açı bir dış açı eşitse burası alfa artı beta'dır. O zaman AC kenarı ile DC kenarı birbirine eşit olur. Neden? Çünkü burası da alfa artı beta oldu. O zaman burası x artı 2. Alfa artı beta ile beta'yı toplarsam şurası 2 beta artı alfa. Peki bakın şurada şunu gördüm. Şu tepe açısının tamamı kaç? 2 beta artı alfa. 2 beta artı alfa burada var mı? Evet hocam, burada da var. Çok güzel. Şuraya teta dersem arkadaşlar 2 beta artı alfa, teta ve alfa AEC ile ABC üçgenine bakın. Benzer değil mi? Yani AEC ile ABC benzer. Tabi bu yazdığım şey sembolik bir yazım. Şu yazdığım şey sembolik bir yazım. Bunun doğru yazımını ben konu anlatım videolarında anlattım. Bu sadece gözümüzün önünde kalsın diye yazılmış bir şey, tamam mı? Mesela bu EAC de olabilir, bilmiyorum. Ben şu an onunla ilgilenmiyorum. Sorumuzla alakası yok da aklıma geldi bir söyleyeyim dedim. 2 beta artı alfanın karşısında x artı 2 var küçük üçgende. Büyük üçgende ne var? 5 artı x var. Peki. Alfanın karşısında küçük üçgende x var. Alfanın karşısında x artı 2 var. Çarparsam x kare artı 4x artı 4 eşittir x kare artı 5x. X kareler gitti. At x'i karşıya, 4x karşıya. X buradan 4 gelecektir. Doğru cevabımız C oldu. Galiba son sorumuz bir çizim sorusu. Evet, bir tane üçgen çizecekmişiz. ABC açımız 90 derece olacak şekilde. O zaman şuraya A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C diyelim arkadaşlar. Şurası 90. Evet, BC üzerinde bir D noktası bize çiz diyor ve bunu şöyle birleştirelim. Evet. BAD ile ACB aynı olsun. Tamam. BD 3'müş, DC 9'muş. Bizden istenen AD. Peki. Ona da X diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada BAD üçgeninde 90 alfa beta yazsam ABC üçgeninde 90 alfa, şuranın tamamı ne hocam? Beta değil mi? Yani özetle BAD üçgeni ile ABC üçgeni benzer. Peki. Şuraya da Y diyelim. Beta'nın karşısında küçük üçgende Y var. Beta'nın karşısında 12 var. Alfa'nın karşısında 3 var. Alfa'nın karşısında Y var. Y kare 36 ise Y buradan 6. Y yerine şöyle 6 yazarsam ve burada da bir Pisagor yaparsam 3, 6, x değerimiz de buradan 3 kök 5 olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin. İyi çalışmalar.